Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? İnşallah güzellikler sizleri bulsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ve tabii ki arkadaşlarım kolektife niyet ediyoruz. Ee, siz sadece fincan açıldığı andan itibaren kendinize uyumlu bulduklarınızı lütfen kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin. Özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarım Instagram hesabını bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. Hadi bakalım. Çok güzel bir pazar diliyorum şimdiden. Çok güzel bir hafta diliyorum. Her şey gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Hadi bakalım, niyetinize açtığım kahve fincanınızda güzellikleri de beraberinde getirsin. Şu da fincanımızın içi. Şöyle gösterelim, sizler de görün. İlk şöyle fincanımızın dışından başlıyoruz arkadaşlarım. Şuradaki e, resmen bir kurdele görüntüsü. Kırmızı bir kurdele ama böyle hani e, boyutu ya da uzun falan değil. Resmen bir kurdele şeklini almış. E, sizin kurdeleye bağlı olarak e, bir açılıştır e, ya da bir nişan sözdür. E, hatta bu ay bitmeden bu olmuş olacak arkadaşlarım. Çünkü net bir şekilde sağı solu her tarafı tertemiz çıkmış. Yani artık bu belki kara kara düşündüğünüz bir konuydu. E, sonunu nasıl getireceğiz, nasıl yapacağız dediğiniz bir konuydu. Bununla alakalı da e, çok temiz bir şekilde gerçekleşeceğini söylüyor. Şimdi hemen e, yan tarafında böyle yüksek bir tepe gibi çıkmış aslında. Tabii ki bu yüksek tepenin bu şekilde oluşu bana şunu anımsattı. Yani tırmanmaya çalıştığınız yerin ne kadar tehlikeli olduğunu ya da engellerle karşılaşacağınızı biliyorsunuz. Ama siz zor olanı başarmak istediğiniz için pes etmeden bu yolu devam edeceğinizi söylüyor. Yani sizde pes etmek yok ya da yarıdan dönmek yok. Bir U dönüşü yok. Siz madem ki buraya çıktıysanız, bu yola baş koyduysanız bunun da devamını getireceksiniz ve sonuna kadar ilerleyeceksiniz. Şimdi fincanımızın içinde. Fincanınızın içinde aslında cüzdanı kabarık olan bir erkek çıkmış. Yani oldukça varlıklı, maddi olarak hiçbir sıkıntısı olmayan bir erkekten bahsediyorum. Bu erkek e, sizin hayatınızdaki kişi olabilir. Evlenmeye niyet etmiş olabilirsiniz ya da onu e, gerçekten bu kadar varlıklı bilmiyor da olabilirsiniz. Bakın bu da olabilir. E, bu kişi sizi maddi yönden e, birçok konuda yanıltacak gibi duruyor arkadaşlarım. E, ve tabii ki nereden bakarsan bakayım bu paranın bunda oluşu bunun insanlığını götürmemiş. E, yani vicdanlı ve merhametli birisi olduğunu söylüyor. E, tabii ki para insanı belli bir noktadan sonra değiştirir mi? Eğer yoktan var olduysa değiştirebilir. Ama varken üstüne katarak, artarak devam ettiyse bu insanı değiştirmez. Yani karakter aslında aynı şekilde kalır diye düşünüyorum arkadaşlarım.
Şimdi iki kişi burada ama e, öyle bir şeyin üstündeler ki e, sanki bir ejderhayı anımsattı bana. Yani bunun üstünde iki kişi var, sımsıkı tutunmuşlar. E, ejderha çok tehlikeli bir hayvandır bildiğiniz üzere arkadaşlarım. E, fakat bu ejderhanın üstünde iki kişi tutunmaya çalışırken e, bir kişi de ejderhayı sanki kafasından vurmaya çalışıyor ki e, kızdırmaya çalışıyor. Yani bu arkadaki iki kişiyi düşürmesi için. E, ne olursa olsun size bir şey söyleyeyim mi? Ne yaparsa yapsın bu iki kişiyi, bu öndeki kişi asla düşüremeyecek. E, mümkün değil çünkü kendisinin e, ayağı yan tarafa doğru kaymış. Yani kendisi düşecek ama bu iki kişi asla bir e, düşüşe sebep olmayacak bu kişi yüzünden. En azından bunu net bir şekilde e, söylemek isterim. Bugünlerde çok güzel bir tatlı telaşınız, bir kalabalığınız var. Ee, özellikle bayan takipçilerim. Ee, yani şu, şu günlerde özellikle neye niyet ettiyseniz bu niyetlerinizin e, size ulaşmasını beklediğinizi biliyorum. İkili ilişkilerinizde, özel hayatınızda ya da ailevi hayatınızda, aile hayatınızda e, sizin kalbiniz herkese karşı temiz bir şekilde çıkmış. Tabii ki size karşı iyi niyet beslemeyen insanlar olacaktır. E, bunları da ne yapacaksınız? Görmezden geleceksiniz. Görmezden geldiğiniz zaman e, inanın onlar daha çok sinir oluyorlar. Yani sizin umursamaz tavırlarınız onlara daha çok batıyor. E, ama tabii ki e, siz sizi sevenlerle meşgul olacaksınız. Sevmeyenlerle değil. En azından iyi yönünden bakmak gerekir diye düşünüyorum. Şimdi burada bir erkek, e, fakat bu erkeğin şu anda elinde tutunacağı hiçbir dalı kalmamış. E, belki parası var ama çocuğu ve eşi yok. Gitmişler ya da gitmek istiyorlar. E, böyle bir kargaşanın içinde. E, fakat bu erkek şu hala ne yaptığını merak ediyor. Yani hiçbir şeyden e, zevk almıyor bugünlerde. Yediği yemekten, içtiği sudan keyfi yok. Yani ağzının tadı bir kere kaçmış. E, ve bunu yerine getirmek tekrar ona bağlı bir şey. Ya eski kişiye geri dönecek e, ya da şu anki tavrından vazgeçecek. Kaybettiklerinde kazanmak için tekrar çaba sarf edecek. E, tekrar eğer eski mutlu günlerine dönmek istiyorsa, eğer bunların hiçbirini yapamıyorsa e, tabii ki bunun yanındaki kişilerin gitmesi gayet doğal, doğal ve normal diye düşünüyorum. Çünkü e, her şey bizler için neticede. İnşallah bir çıkış noktası bulur diye düşünüyorum. Çünkü kötü niyetli ya da art niyetli birisi olarak çıkmamış. Şimdi eşi, nişanlısı ya da sevgilisinden, kıskançlıklarından, Pes eden arkadaşlarım. Yani bu kadarına da pes diyorsunuz artık. Bazen öyle bir e, kıskançlık krizine giriyor ki siz kendinizi nasıl açıklayacaksınız, nasıl yapacaksınız? Yani eliniz ayağınıza dolaşıyor. Ve bu hareketleriniz onu daha çok şüphelendiriyor. Aslında hiçbir şey yaptığınız yok. E, belki bir bakmışsınızdır. Yani bakmaktan da ne olur diye düşünüyorum. Hiçbir şey olmaz yani. E, bakılabilir. E, ne var ki bunda? Ama bu bambaşka bir artık hastalık boyutuna yaka silkmişsiniz. E, bayan takipçilerim, erkek takipçilerim, sevdiğiniz kişi sizi kıskançlıklarıyla bezdirdiyse onun istediği gibi bir şekil almak zorunda değilsiniz. E, siz sadece bu durumlardan rahatsız olduğunuz şeyleri söyleyeceksiniz. O daha dikkatli ve temkinli davranacak, o kadar. E, çünkü bu bu şekilde ilerlemez. Yani hastalık boyutuna ulaşmış bir kıskançlık ilişkinizi çok uzun noktaya götürmez diye düşünüyorum arkadaşlarım. E, şimdi burada tekrar bir erkek. E, orta boylarda zayıf bir erkek çıkmış. E, fakat böyle bir, bir iğne bir kemik kalmış arkadaşlar. E, zayıflamış. Rahatsızlığı mı var yoksa gerçekten de e, rejim mi yapıyor yoksa psikolojik sorunları var, kullandığı ilaçlara bağlı mı zayıflıyor bilemiyorum ama e, baya bir kilo kaybı yaşamış. Yani bundan bir iki yıl öncesinde şimdiki arasında bir ton fark var diye düşünüyorum. E, bu erkeği her yönden sıkıştırmışlar. Tabii ki her yönden sıkıştırdıkları için e, şu anda bunu e, vücuden fiziksel olarak e, bir hayli kendini yormuş olabilir. E, buna bağlı olarak rahatsızlıklar yaşıyor olabilir. E, ama maddi olarak da e, bir takım sıkıntıları var. Ama aileden birisi özellikle bu kişiye destek oluyor zaten. E, ama kendisi bir şeyler yapmak istiyor. Yani bugüne kadar nasıl yaptıysa bundan sonra da kendisi bir şeyler yapmak istiyor ve bu da gayet normal diye e, düşünüyorum. Bir insanın kendisi için hala bir şeyler yapmak istemesi bence güzel bir şey arkadaşlarım. Şu da tabağımız. Şöyle gösterelim. Bakın burada iki kişi, bunun yani bunların bir kadın bir erkek olduğuna, evli olduklarına yemin edebilirim ama ispatlayamam. Ee, şu anda gördüğümü net bir şekilde size söyleyeceğim. Bunlar başka bir haneyi gözetliyorlar. Yani başka bir, sizi gözetleyen bir komşunuz mu var karı koca? Yani sizin demek ki iki aile arasında bazı tatsızlıklar yaşandı. Yaşanmaya ya da öyle ya da böyle devam ediyor. İlla ki kavga gürültü olması gerekmiyor. Ee, bir bakış, bir söz ya da bir ima e, sizi zaten sinir etmeye yetiyor. Ama bunların, bu iki kişi karı koca sizin hanenizi takip ettiği görünüyor. Ve bunlar daha önce sizin evinize girip çıkan insanlarmış. Ama uzun bir zamandan beri de e, zaten bir görüşme olmuyor. E, ve siz onlar sinir olsun diye de bazı inatlaşmalar yapılıyor diye düşünüyorum. Yani ben de olsam yapar mıydım? Empati yapıyorum, yapardım.
Onları delirtmek için elimden geleni yapardım. Zaten delirdikleri çok belli, kapkara olmuşlar. İkisi de kapkara olmuşlar. Siz hayatınıza zaten devam ediyorsunuz. Ee, dediğim gibi sadece olumlu ve uyumlu bulduklarınızı kabul edin arkadaşlarım kendinize. Ee, ve burada bir adak var ama illa adadığınız şeyi yapmak zorunda değilsiniz. Mesela e, kurban hani kesmek ya da koyun ya da horoz kesmek gibi bunları adamış olabilirsiniz. Eğer niyetiniz gerçekleştiyse onun yerine bir fakire yardım edebilirsiniz. Bir çocuğu sevindirebilirsiniz. Bir çocuğu giydirebilirsiniz. E, fakir olana erzak yardımı, bakın eşdeğer bunlar. İlla ki bir hayvan kanı e, akıtmak zorunda değilsiniz. E, zaten hani böyle bu akıtmak, hayvan kanı akıtmak bile e, benim tüylerimi diken diken yapıyor. Tabii ki bir adağınız varsa bir okuma yapın. Bakın daha makbul geçecektir. Gerçekten daha makbul geçecektir. Ama adağınız varsa da gerçekleşmişse bunu yerine getirin arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.